Merhabalar herkese. Söz Meclisten Dışarı kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu neden çekiyoruz? <laughs>
Bir seri yapmak istedik sizlerle. Önceden sık sık gideceğimiz yerlerde kalmak için Airbnb kullanıyorduk ve gerçekten mükemmel evlerle karşılaşabiliyordunuz. Fiyat olarak da zaman zaman otellerden daha da uyguna geldiği oluyor. Pandemi şartlarından kaynaklı hiçbirimiz biliyorsunuz seyahat edemiyoruz ama dedik bu zevkimizden neden mahrum kalalım? Ve dedik bu zevkimizi hep beraber dostlarımızla, arkadaşlarımızla paylaşalım. Hatta bu videoyu işte seri şeklinde yapmak istiyoruz. Rüya evler şeklinde Airbnb'de. Çünkü dünyanın pek çok yerinde pek çok rüya gibi evler var. Yani belki bir gece bile konaklansa insanın hayatını değiştirecek evler. Biraz onlara sizlerle beraber bakalım istiyoruz.
O zaman videoya başlayalım. Sizdeyiz. Sizdeyiz, bizde kalın.
Beklediğin enerji tam bir mesir macunu etkisi. Mesir macunu. Hadi gel bir tanesi. Şimdi Söz Meclisten Dışarı başlıyor. Mesir macunu etkisi.
Şimdi Airbnb'yi açtık. Biz daha öncesinde favori listemizi oluşturduk. Burayı güncellemeye devam edeceğiz tabii ilerleyen dönemlerde. İlk evimizden başlıyoruz.
İlk evimiz İspanya, Katalonya'dan gelecek.
Basamadım. Bu Katalanya bölgesine sen gitmek istiyordun galiba, değil mi?
Yok, ben Katalanya değil Bask bölgesine <laughs> gitmek istiyorum. Ama neyse, bunu da öğrendiğin iyi oldu.
<laughs> Olsun, o da.
<laughs>
<laughs> Bu da böyle bir bilgi.
Bask bölgesinden de evler paylaşacağız sizlerle ilerleyen videolarda.
Ev aşırı iyi değil mi?
Ev gerçekten inanılmaz bir ev. Bu arada bu listeye ben çok bakmadım. Başak'ın hayal evleri, rüya evleri bunlar. Çok göz ucuyla bakmıştım. Şimdi birlikte bakıyoruz sizlerle ve gerçekten şu an fotoğraflarını gördüğüm kadarıyla inanılmaz bir ev görüyoruz.
Yalnız şöyle bir şey var. Evin dışı mükemmel ama evin içi o kadar da mükemmel değil. Yani aynen.
Mobilyalar biraz beni de hayal kırıklığına uğrattı şu an gördüğüm kadarıyla.
Yani bu evi eğer kiralayacaksan dışı için kiralayacaksın, havuzu için kiralayacaksın. Belki yemek masası için kiralayabilirsin.
Orta güzel.
Ada kısmı çok iyi.
Ada kısmı çok güzelmiş.
Mutfak bayağı iyi.
Bahçesi güzel gözüküyor. Çok aydınlık gözüküyor.
Aa, çok iyi. Banyosu çok güzel. Şurada bir duş alanı var ve adamı da görüyoruz buradan, sahibini galiba.
Evet, banyosu da çok güzel yapılmış.
Çok güzelmiş.
Sen herhalde evi gördün, nutkun tutuldu. Bıraktın konuşmayı. Eve bakıyorsun.
Çok iyiymiş ama. Neyse, biraz devam edelim, bilgilerine bakalım. 8 misafire kadar alıyormuş. 8 kişi buraya gidebiliriz yani.
Toplanıp gidebiliriz. Peki fiyatından bahsedelim biraz. Ne kadarmış geceliğe? Ortalama olarak veriyoruz bu fiyatları. Biliyorsunuz güne, tarihe göre değişebiliyor veya özel günlere göre değişebiliyor fiyatları.
Gecelik fiyatı 3023 TL olarak görünüyor ama bu galiba şu anda.
Tabii şu anlıktır bu. Dediğim gibi fiyatlar değişkenlik gösterebilir özel günlere göre. Biz zaten baktığımız evlerin linklerini aşağı bırakacağız. Oradan da sizler de inceleyebilirsiniz.
Burası neresi ya?
Dağ başında bir yer olarak görüyoruz.
Dağ başı burası.
Biraz şehre uzak.
Neyse, kurutma makinesi varmış ama evde.
Evet, bu güzel ama bahçesi, havuzu vesaire daha güzel görünüyor.
Havuzu güzel mesela. Şu an gördüğümüz şey güzel.
Vesaire neyse. O zaman puanlayalım mı bu evi?
Puanlayalım. Çok fazla beni almadı. Dışı çok güzel gözüküyor. Genel bir puan vermek istersem bu eve kaç veririm? Diğer evleri çok bilmediğim için ilk evin günahı olmaz diyorum ve 6 veriyorum ben bu eve.
Tamam, güzel.
Çünkü eminim sana zevkine güvendiğim için daha iyi evler seçtiğini düşünüyorum.
Bence iyi. Daha iyiler büyük ihtimalle gelecek. Haberim yokmuş gibi ben de büyük <laughs> ihtimalle. Şöyle ben de evin dışını çok beğendim ve evin duşunu çok <laughs> beğendim. O yüzden benim puanım bu eve 7.
Ben 6 verdim, sen 7 verdin.
Evet, devam edelim.
İyi, yakın gidiyoruz. Diğer evimize geçelim. Bu arada diğer evimize geçerken ben bazı notlar aldım. Bu evimiz Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Kaliforniya'da. Eminim ki şu bilgi var bende sadece. Evi görmedim şu anda. Şimdi Başak gösteriyor bir yandan. Eminim ki güzeldir.
Ama bu arada şöyle bir şey var. Amerika'daki evler hem New York'takiler hem Kaliforniya'dakiler Airbnb'de aşırı güzel. Zaten Airbnb'de şöyle bir şey var. Bu işi gerçekten iş olarak yapıyorlar.
Evet, evet.
İş olarak yaptıkları için evin içine daha ekstra özen gösteriyorlar. Türkiye'de kiraya verilen evlere nazaran.
Bence de öyle. Ya Türkiye'de bu işi layıkıyla yapan birkaç kişi var. Belki daha fazladır. En azından benim tanıdığım birkaç kişi var. Ve hakikaten güzel evleri dekore edip belki de çoğu otelin veremeyeceği konforda evi size sunabiliyorlar. Dikkat etmeniz gereken kesinlikle internet üzerinden alım yapacağınız her şeyde yorumlarına bakmanız çok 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 önemli. En azından hayal kırıklığınızı indirirsiniz yani orada.
Bir de şöyle bir şey var. Airbnb'nin bu zaten sürekli yaptığı bir uyarı. Airbnb'den bir ev sahibiyle anlaşıp kesinlikle uygulamayı aradan çıkarmayın. O zaman hiçbir hak iddia edemiyorsunuz.
Amerika demişken çok kısa bu Airbnb'de aslında güzel bir konuya değindin sen, ondan bahsetmek istiyorum. Herhalde sene 2014'tü, bir işten kaynaklı fuara Las Vegas'a gitmiştik. Gitmeden önce tabii Airbnb'den yine ev kiraladık. Biraz hafif Las Vegas'ın dışındaydı. Geç saatlerde gittik. Ev sahibiyle hiçbir şekilde kontak kuramadık. Evin anahtarı yok. Eve giriş yapamadık ve Airbnb'ye yazdık. Böyle böyle bir şey karşımıza geldi. Ve Vegas otellerin çok pahalı olduğu bir dönem. CES fuarının olduğu dönem Airbnb direkt şunu yaptı. İstediğiniz otelde gidin kalın, faturasınızı bize yönlendirin, ev sahibine yansıtılacaktır dendi. Yani biraz yurt dışında bu işler işte Airbnb'ye güven gerçekten burada çok önemli. Biz orada sadece ev sahibiyle anlaşıp bu işlemi gerçekleştirseydik bildiğiniz sokakta kalacaktık ve valizlerimizle kalacaktık. Airbnb sayesinde Vegas'ın en iyi otellerinden birinde kalmıştık yani.
Evin şöminesine <laughs> bayıldım. Ama evin başka hiçbir şeyi yok. Yani duşunu göremiyoruz şu an. Sadece dışını görüyoruz.
Dışı çok önemli. Peki dışı iyi mi?
<laughs> Dışı güzel.
Dışı güzel gözüküyor.
Yani dışı şey gibi.
Ama yine bir
Çöl. İçine dair çok bir şey göremiyoruz ama.
yani şey beni cezbetti. Evin tamamı cam.
Evet.
O çok cezbedici bir şey. Gerçekten çok da güzel gözüküyor.
Yine tüm evi kiralıyor ve bu ev kaç kişilikmiş? 4 misafire kadar alıyormuş. Şu an gecelik fiyatı 4040 TL.
Bence pahalı.
Çok pahalı.
Ama tabii işte dolar kurundan da kaynaklı fiyatlandırma oluyor.
Puanlayalım.
Ya diğer evden fazla vermek istemiyorum ben bu eve açıkçası. 5 veriyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
İşte biraz diğer ev puanlarımı etkileyecek. İlk eve verdiğim puandan kaynaklı.
Öyle, bunu düşünerek ilerlemen gerek.
Yanlış yapmışız.
Diğer eve haksızlık olur daha yüksek puan vermek.
Bence de.
Ben de buna 5 puan veriyorum.
Sıradaki evimiz nereden geliyormuş? Aldığım notlardan bakıyorum. İtalya'dan geliyor. Avrupa'ya dönüyoruz tekrardan. Apulia. İtalya Apulia'da ilginç bir ev.
Kubbe ev diye geçiyor bu. Şey gibi biraz Kapadokya'daki otel odalarına benziyor değil mi?
Evet, taş yapıdan kaynaklı.
Cave'lere.
Bayağı hoşuma gitti diyebilirim şu ana kadar.
Çok güzelmiş, evet.
Bayağı güzel. Tuvaleti biraz sınıfta kaldı.
Ne tuvaleti? Şey var, bir de var. Ne? Bir de değil mi?
Ev çok güzel. Yani mistik evleri ben biraz herhalde diğer evlere kıyasla daha çok seviyorum.
Oturma alanı çok güzel. Teras mı derler? Avlu mu derler? Avlu der.
Avlusu, avlu derler.
Kubbeye avlu derler yani.
Güzel.
<laughs>
Manzarası da çok güzel. Yine İtalya'nın yeşillikleri içerisinde.
Yine duşunu göremiyoruz.
Şöminesi çok güzelmiş.
Aa, dur bakalım oraya. Şöminesi güzelmiş, evet.
Şöminesi çok güzel.
Papaya görüyoruz. Burası Santorini galiba.
<laughs>
Ama duşu göremiyoruz şu anda.
Şu yok, karlar içerisinde fotoğraflarını koymuşlar. Güzel fotoğrafları var.
Bir evin duşunun görüntüsünün olmaması
Ben bu evi beğendim. Bu ev için sağlam puanlar hazırladım.
4 misafire kadar kabul ediyor.
Bana yeter. Çok kalabalık olmasın.
Gecelik fiyatı da 1480 TL.
Euro olduğunu hesaplarsanız bence uygun bir fiyat olabilir.
Uygun.
Bir güne o kadar para verilir mi? Rüya eviniz için.
4 kişi gidersen <laughs> verilir ya.
4 kişi giderseniz evet, bölünüyor çünkü fiyat.
Puanını alayım.
Ben bu evi o zaman bir tık daha arttırıyorum ve 7 veriyorum. Yavaş yavaş arttırmak istiyorum. Yani eminim ki daha güzel evler var çünkü ondan sonra 10 10 10 vermek istemiyorum açıkçası.
Ben bu eve 6 veriyorum. Yine duşunu göremediğimiz için.
6 mı?
Çünkü banyo bence
Abi ilk evden nasıl zayıf verebilirsin ki bu eve?
ilk ev çok güzel. Duşu çok güzeldi onun. <laughs> Ama ben ona da 6 verdim.
7 verdim.
6 vermedim mi? 6 verdim galiba.
7 verdim. Sıradaki evimiz nereden geliyor? Asya kıtasına gidiyoruz. Endonezya Bali'de ve Endonezya Bali'de gerçekten Airbnb'de çok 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 güzel evler var. Onun altını çizmek isterim. Bizim bugünkü listemizde de 2 tane Endonezya Bali'den ev var ve fiyatlar zaten biraz sonra göreceksiniz. Makul denecek seviyede.
Uygun.
Tabii ki de uçak biletleri pahalı. Artık zaten gidemiyoruz. Bakıyoruz sadece.
Ubud. Most Romantic Design Villa. Okey. Ben çok okeyim. Neden büyüttüm bilmiyorum. Görüntüsü şahane gerçekten.
Country de denmez. Ne denir ki?
Country denir bence.
Country mi denir?
İç mimarlar eklesin.
Mistik bir ev gibi geldi. Yani biraz kültürel. Kültürel bir ev.
Traditional.
Olabilir. <laughs> Denebilir belki.
Çok huzurlu bir ev var.
Cibinlik var. Cibinlik var evde.
Cibinlik var. Ya Airbnb'de evlerin çok büyük bir kısmında cibinlik var. Ne yeni gelin evi mi bunlar? Nedir yani?
Ev eşyaları yine bence sınıfta kaldı. Ama traditional olduğu için.
Görmüyor musun ya?
Abi şov.
Görmüyor musun ya?
Şov abi. Gitsen yoktur orada çiçek.
Ama klozet var en azından.
Abi <laughs> var.
<laughs>
Şeyleri beğendim. Taşları çok beğendim.
Fayanslar mı?
Fayansları.
Güzel. Bu kadar.
Yani çok da başarılı fotoğraflar yok açıkçası.
Ben beğendim açıkçası. Farklı bir kültür. Evet.
İşte kültür evi. İlgi çekmeyle alakalı. Kaç kişi kalabiliyormuş?
3 misafire kadar alabiliyormuş burası da.
Az mesela, az.
Az ama fiyatını söylüyorum şu anda. 924 TL gecelik. Olur mu? Olur.
Bali'ye gidenler değerlendirebilir mi?
Aynen. Yani Bali'de belki daha güzel oteller bulunabilir. Evet. Olabilir. Bulan bulsun. Biz bunu bulduk.
Çok iddialı fiyatıyla bir evimiz daha var Endonezya'dan. Bakacağız biraz sonra.
Puanın kaç?
Ne durumda onu bilmiyorum. Çok ısınamadım. 5 veriyorum ben buraya.
Ben 7 veriyorum buraya.
Hiç anlaşamıyoruz ev konusunda. Nasıl seçeceğiz gideceğiz ya?
Biz nasıl aynı evde yaşıyoruz? <laughs>
Yine Asya kıtasında kaldık. Çin Şangay'dan geliyor.
Çatı katı dairesiymiş.
Bakacağız.
Ayrıca bu arada çatı katı dairelerine karşı özel bir
Ha, ben de severim.
sempatimiz var.
Modern bir eve benziyor. Yani kötü bir ev değil gibi ama biraz sıradan geldi bana. Rüya ev olabilir mi? Orasını bilmiyorum. Sıvalı duvarları seviyorum, o güzel. Küvet güzel, küveti seviyorum.
Evet, anti hijyenik bir şey ya gerçekten.
<laughs> Evet öyle ama güzel yani. Ev kötü değil ama biraz fazla pohpohlanmış gibime geliyor.
Sanki bir şeyi varmış ama o şeyin fotoğrafına henüz gelememişiz gibi bir ev.
Evet değil mi? Bayağı da fotoğraf koymuşlar aslında bu evle alakalı ama hep aynı fotoğraflar <laughs> dönüp duruyor. Loft havası da gelmedi bana yani çatı katı havası gelmedi yani. Geçmedi bana.
Buranın bir terası olsaydı büyük ihtimalle şu anda dibimiz düşüyor olacaktı bu eve.
Eğer bir ülkeye gidecekseniz metroya yakın lokasyonlarda ev tutmanız çok önemli.
Ama her yerde öyle ya.
Her yerde işte nereye giderseniz gidin ya. Bu Türkiye içerisinde de yapsanız ana hat ulaşıma yakın yerlerde tutarsanız avantajınız oluyor.
Yani. Evet. Bu evde 3 misafire kadar ağırlanabiliyormuş. Gecelik fiyatı da 1194 TL.
Fiyat fena değil ama yine de
Bu evin bir esprisi yok. Eğer bir terası olsaydı büyük ihtimalle daha olumlu şeyler düşünecektik eve karşı.
benim çok olumsuzum ya bu eve.
Ben çok olumsuz değilim ama belki Şangay'da çok daha güzel evler vardır bunun yerine. Onlar değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Puanın 4.
Ben 4 veriyorum.
<laughs> Çok iddialı değil mi?
Çok mu verdim?
<laughs> Yani 4 de değil, ne bileyim hani.
Abi 4 yani ya. Diğerlerine 6 vermişken 5 vermişken bu 4 yani.
Bekliyorum abi, 10 vereceğim evler de gelecektir.
Hani rüya ev için evet, rüya ev mi?
Evet, rüya ev olarak bakıyorum ben.
Rüya ev değil ama bence 4 puan da değil.
Ha, Şangay'da kalınacak bir ev mi? Belki kalınacak bir evdir ama rüya ev değil yani baktığımızda. Endonezya, Bali'ye tekrar geri dönüyoruz hemen Çin'den.
Evet. Burada enteresan bir ev var.
Pirinç tarlasının içinde galiba ev.
Şöyle fotoğrafı gördüğüm anda sivrisinekler etrafımda uçmaya başladı.
Yine cebinlik var. Büyük ihtimal.
O yüzden bu cibinlikler <laughs> bence.
<laughs>
Ama çok güzel. Yani şöyle değişik bir deneyim. Çok güzel
Bu arada ev değil bence burası. Yatak odası sadece.
ev değil. Zaten ne diyor? Tüm ev.
Tüm ev diyor ama tüm ev yatak.
<laughs> Tüm villa.
Ha, bakın.
Aa. <laughs>
Şu an Başak'ın puanı yükseldi.
Çünkü bence banyo bir evin her şeyidir ya.
Güzelmiş.
Yani
Gerçekten banyosu çok güzel. Oo, benim için de yükseldi şu anda.
bu duş bir evi bir dışı gösterir, bir duşu gösterir.
Bayağı iyiymiş. Bayağı iyi.
O yüzden duş çok iyi.
Duş çok iyi. Ve evde sadece yatak odası yokmuş. Çok başarılıymış.
Değişik bir deneyim bu arada. Hasırlar arasında kalıyorsun çünkü.
Şu an puanım yükleniyor. Haşere çok fazla olur burada ya.
İşte aşılarını olacaksın.
Burası da güzelmiş.
Ondan sonra gideceksin.
Güzelmiş.
Evet, 4 misafire kadar kabul ediyor bu ev. Fiyatını söylüyorum, 296 TL. Bence eğer lokasyonu çok absürt bir yerde değilse kesinlikle değerlendirilebilir ve eco-friendly house diyor bir de.
Gecelik mükemmel fiyat. Değerlendirilebilir bence.
Yani doğaya saygılıyız yani.
Büyük ihtimal suyunu falan tulumbadan çekiyorsunuz büyük ihtimal.
Çekelim, ne olacak? O da şey, köylü değil mi? <laughs> Ben bu eve 8 puanımı yapıştırmak istiyorum.
Ben de 8 veririm bu eve. Şimdi tekrar Asya'dan çıktık. Amerika kıtasına gidiyoruz. Kanada'ya çıkıyoruz. Bence güzel bir evle karşılaşabiliriz. Enteresan bir evle karşı karşıyayız şu anda.
Enteresan, güzel bir ev. Şey gibi bu. Hobbit evi gibi.
Güzel bir eve benziyor.
Frodo'nun evi burası.
Çok güzel yapmışlar yani.
Mimari olarak çok güzel.
Evet.
Ben çok beğendim burayı.
Çok güzel. Burada tereyağı yapılır. Ya tam bu evi görünce benim aklıma tereyağı geldi.
<laughs>
Böyle yayık tereyağı yapılmalık ev gibi.
Aa, şey görüyor musun? Çatı penceresi.
Ev çok güzel.
Neyi o? Çatı camı.
Ev çok başarılı.
Çatı aralığı.
Malzemeler ahşap olması inanılmaz güzel ve evin dış görüntüsü çok güzel.
Evin dışı da güzel. Evet. Bir değil mi?
Değil, sana tam bu evin ne olduğunu söyleyeyim mi? Hansel'le Gretel'in evi burası.
Ha, o da olur.
Ya tam şekerden yapılmış bir ev gibi yani burası.
Havuzu hak eden bir evmiş.
Abi burası bence köy evi.
Şu alanda
Bakın ekmek yapma yeri var yani.
işte havuzdan çıkıp burada ekmeğimi yapacağım.
Gözleme yapacaksın saçta.
<laughs> Aynen öyle. Açacağım onu. Döndüre döndüre. <laughs> Ondan sonra havuza atlayacağım.
Ha tabii Kanada olduğu için gözleme değil. Kruvasan yapacaksın aça aça böyle tereyağıyla tereyağıyla. Çünkü tereyağı da yaptık az önce yayık.
Evet, evet, tereyağı yaptık. Hazırladık onu da. 2 misafire kadar kalabiliyor.
Az.
Bence çok yeterli.
<laughs> Az ama diğer evlere göre fiyat olarak bakınca.
<laughs> Ama şey yani, hani farklı bir deneyim.
Ya çift olarak gidecekseniz iyi gibi duruyor ya.
Evet, sevdiğiniz birisiyle farklı bir deneyim yaşayabileceğiniz bir ev. 1245 TL gecelik. Bir de şöyle bir durum var aslında. Evlerin fiyatına baktığında barınmayı minimize etmeye çalışıyorsun falan ya.
Evet.
Çok zor bu <laughs> paraların verilmesi.
Çok zor. Yani bunlar yüksek.
Verir misin yani 1245 lira?
Bir gece için vermem.
Vermez.
Ama verecek insanlar vardır tabii ki. Rüya evden bahsediyoruz sonuçta.
Kaç para? Puanı kaç? <laughs> Kaç para bunlar?
Kaç para veririm?
Bu kaç para?
Ben buna 300-400 veririm maksimum gecelik kalmaya yani.
Ben de öyle.
Buna sen kaç verdin buna?
Ben buna 9 veriyorum.
9 mu veriyorsun? Abi çok veriyorsun. Ben 7 veriyorum buna. Abi %100 7'lik bir şey bu yani.
Bir tane en güzel ev yoktur ya.
9'luk ne var abi?
Farklı bir tarzda güzel bir ev.
Tamam. Ama 9'luk mu?
Ben 9 veriyorum arkadaşım. Ve bu benim kendi puanım yani.
Tamam verdim verdim bir şey demiyorum.
<laughs> Özgür irademle puanımı veriyorum.
O zaman sıradaki eve geçiyoruz. Ve İspanya'dan bu sefer Madrid'e gidiyoruz. Meh.
Meh mi?
Mah yani.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Çok tatlı bir ev.
Ha.
Çok tatlı bir ev yani.
Çiçekler güzelmiş. Çiçekleri biz de seviyoruz evde, odada. Yaşadığını hissettiriyor insana.
Çok güzelmiş. Tatlı bir ev yani.
Antika bir ev. Yani şöyle çok modernle antikanın inanılmaz bir karışımı bir ev. Abi bu evin şehir merkezinde olduğunu da varsayarak puanlamak istiyorum müsaade edersen.
Evet, bekliyorum. İyi bir haberimi vereyim. 6 misafire kadar bu evde kalabiliyor. Ama downtown'da olması sebebiyle de gecelik fiyatı 3047 lira aslında çok yüksek.
Pahalı bir ev. Çok pahalı bir ev ama 6 misafir arkadaşlarına beraber gideceğinizi falan düşünürseniz ben bu eve helalinden 8 veriyorum.
Çüş.
Verdim, beğendim.
Çüş. Az önce beni yargılayıp şimdi bu eve 8 vermesi adil olduğunu düşünmüyorum bu puanlama konusunda.
Beğendim. Onu beğenmedim. Beğenmedim onu. Adilim beğenmedim ki onu. O evi beğenmedim.
Ben 7 veriyorum yani güzel.
Kal desen kalmam.
Ben kalırım.
Diğerinde.
Şunda mı?
He. Ya o parayı vermem.
Ben veririm lan.
Helal olsun sana.
<laughs> Ben veririm.
Helal olsun.
<laughs>
O zaman Avrupa kıtasından çıkmıyoruz. Hemen sıradaki evimize geliyoruz. İtalya, Sicilya. Burayı gerçekten görmek isterim.
Yalnız burası şey değil mi ya? Bihter'le Behlül'ün Şile'de buluştuğu ev.
<laughs> Riva. Riva'da.
Şile'de, Riva işte. Ya Şile, Riva ne olacak?
Olur mu canım? Çok fark var.
Ne olacak?
Riva'ya gittiler.
Burası o ev olabilir gerçekten.
Bakın bu ev bence güzeldir. Yani Sicilya'da özellikle güzel evler olduğunu biliyorum. Daha önce ben de incelemiştim Sicilya'yı. Ve gitmek de istediğim bir lokasyon. Ya burası da yine büyük ihtimal modernize edilmiş bir köy eviyle karşı karşıyayız. Şu ana kadar güzel gidiyor ama daha iyi olabilir. Umarım daha iyi fotoğrafları vardır. Çünkü düşük vermek istemiyorum bu eve.
Duş beni aldı.
Çok antik.
Duş var mı ki burada?
Yok.
Yok ki.
Duş seni alamadı. Var.
Duş beni aldı.
Duş biraz küçük ama güzel.
Küçük ama olsun.
Güzel yani.
İşlevsel.
Ya dediğim gibi şey.
İşlevsel.
Büyük ihtimal eski bir evin modernize edilmiş bir hali burası.
Yatak odası çok güzelmiş. Yine bir cibinlik faciası.
Üst katta. Bu tarz evleri beğeniyorum. Böyle şey asma katlı.
Sicilya'da şey var mı? Böcek.
Sicilya'da böcek vardır büyük ihtimal. Her yerde <laughs> böcek vardır. Bence olmazsa olmaz bir ev değil. Türkiye'de bu tarz çok ev var.
Manzarası güzelmiş ama.
Yani güzel bir yer.
Ama dağda.
10 üzerinden 9'u yapıştırıyorum ben buraya çünkü İtalya Sicilya'da.
4 misafire kadar alabiliyormuş burası. Gecelik fiyatı da 1270 TL.
İdeal. 4 kişi gittiğiniz zaman ideal bence.
İdeal. Doğru.
Kötü değil.
Benim için 8.
Bu arada Airbnb Plus evi. O yönden de rahat edebilirsiniz. Onlara bakmanız dikkatli.
Yani.
Yani onaylanmış Airbnb tarafından ve yüksek puanlı bir ev.
Ha, okey.
İrlanda Tula'ya gidiyoruz.
Ay İrlanda ya.
İrlanda'da gerçekten güzel evler var. Yani doğa olarak da güzel. Bence turist olarak gidilmesi gereken bir yer. Henüz görme şansımız olmadı. Umarım görürüz pandemi sonrası.
Bu ne ya? Salonda mikrodalga fırınla çamaşır makinesi var galiba.
Taş ev ama yanında çamaşır makinesi var. Ama işte dar alanlarda mecbur yapılabiliyor öyle şeyler.
Ikea'da böyle çıkmamış mı zaten? Bu kadar. Evin çok bir fotoğrafı yok ama at var.
At var, at. At var arkadaşlar.
At olması güzel. At olması doğada olduğunuzu hissettirir. Bu da şey gibi.
Taş ev, soba.
Soba.
İşte onda kestane yapacağım. Portakal kabuğu koyacağım. Güzel kokular gelecek. İrlandalılar diyecek ki ne oluyor? Şaşıracaklar.
Ahır diyor buna zaten. 2 misafir ağırlayabiliyor. 943 TL gecelik fiyatı. Ben beğendim.
Biraz yüksek bence.
Ama böyle şey bir ev, kasvetli bir ev. İnsanın içini açmıyor yani.
Evet, şey değil. Öyle farklı bir ev ama hayal ev mi? Tartışırız.
Değil. Değil yani. Evet.
Puanını alayım.
6.
Ben de 6 veriyorum. Seninle aynı kalacağım.
İrlanda'ya gitsem büyük ihtimalle böyle bir ahırda <laughs> kalmak istemez.
Kalede kalmak istemez misin İrlanda'ya gitsen?
Kalede kalmak isterim İrlanda'da.
Kale isterim peki senin kalmanı.
Çok ister bence. <laughs> O zaman bugünkü seyahatimizi bitirdik diyebilir miyiz?
Bir dahaki seyahatlerde görüşmek üzere.
Bavullarınızı hazırlayın.
Evlerimizi seçiyoruz.
Tekrar görüşeceğiz.
Sonrasında da görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve kesinlikle geri bildirimlerinizi bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay. Bir daha kayıt alacağım.